Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuşların banyo zamanı arkadaşlar. Kuşlarınızın sağlıklı olmasını istiyorsanız mutlaka yazın haftada bir, kışın da yani kışın güzel günleri dışarı çıkardığınız zaman mutlaka banyo yaptırın arkadaşlar. Çünkü banyo çok önemli. Kuşların vücutlarındaki bit, ondan sonra parazit tarzı şeylerin dışarı atmasını sağlıyor. Şu an yakına gidiyor olabilseydim suyun içindeki kuşlardan çıkan o yağı, kiri pası görebilirdiniz arkadaşlar. Güneş vardı şimdiye kadar ama hazır güneş gitti. Birazdan tekrar çıkar, kuşlar kurulanır. Kirli kuş hiç sevmem arkadaşlar. Yani mutlaka banyo yaptırırım. Banyo yapan kuş kuru, kurulduktan sonra böyle tertemiz oluyor arkadaşlar. Parlak oluyor, insan böyle bakmaya kıyamıyor. Benim tabi banyo yaptırmak için çok uygun yerim var. Şöyle büyük bir depom var. Şuradaki musluğu açtığım zaman alttaki leğende kuşlar tertemiz banyolarını yapabiliyorlar. Hem o kirli su da şuradaki lavabodan aşağı iniyor arkadaşlar. Kuşları korkutmadan şu musluğu açsam temiz su gelse. Bakın şuradaki su tertemizdi arkadaşlar. Nasıl kirlenmiş görüyorsunuz. Bu erkek de her dişiye yürüyor. Vallahi kümeste dişi bırakmadı. Dişi erkek fark etmiyor. Bütün kuşlara yürüyor.
Ekşer abimiz. Dişisi artık iş görmüyor arkadaşlar. Kanadında uğur çıkmış. Kuşlar banyolarını yaptılar. Şimdi güneş karşısında kurulanıyorlar arkadaşlar. Kanatlarındaki, vücutlarındaki bit olsun, pire olsun, parazitleri olsun su yardımıyla dışarı atıyorlar arkadaşlar. Ha bu arada çekilişi soran arkadaşlar, çekiliş bu iki üç gün içinde olacak arkadaşlar. Bu iki üç günden sonra da artık düzenli olarak her on günde bir çekilişler olacak arkadaşlar. Bir de benden nasıl videolar istiyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Artık şey yapacağım arkadaşlar, sizler için Diyarbakır'daki pazarlara gideceğim. Bu kanatlı olarak kanatlı hayvanların satıldığı pazara gideceğim arkadaşlar. Her hafta ya da on günde bir diyelim, gidip oradan sizin istediğiniz bir canlıyı, bir hayvanı satın alacağım ve çekiliş de sizlere vereceğim arkadaşlar. Diyelim ki gittim orada bir takım güvercin buldum. Onları alacağım. O hafta çekilişle vereceğim. Bir sonraki hafta ya da on gün içinde gidip Ee, diyelim ki ya siz belirleyin artık. Ördek yavrusu olur. Değişik cins güvercinler olur. Ondan sonra civcivler olur. Bıldırcınlar olur. Bu tarz şeyler. Siz her hafta yorumlara yazarsınız. Bu hafta bunu al diye. Ben de sizin yorumlarınızı kayda alarak gidip her hafta bir şey alıp çekilişle sizlere vereceğim arkadaşlar. Siz de eşinizi, dostunuzu, kim varsa artık kanala davet edin arkadaşlar. Böylece büyük bir aile olalım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.